Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika şifa deposu olan bir çorba tarifi vermek istiyorum. Tavuk paça çorbası, inanın içerisinde bol sarımsak, bol sirke olduğu için bu döneme çok uyacağını düşündüğüm için yapmışken sizlerle de tarifini paylaşmak istedim. Kesinlikle ısrarla tavsiyemdir. Sizler de mutlaka bu çorbayı deneyin arkadaşlar. 2 adet bütün but, tavuk but kullanacağım. Düdüklü tencereme aldım. Yaklaşık 2 litreye geçik üzerine su ilave ettim. Başka hiçbir şey eklemeden haşlamaya alıyorum. Düdüklünün düdüğü çalmaya başladıktan sonra 20 dakika pişirdim arkadaşlar. Bu şekilde tavukların özellikle derisini, yağsını ayırmadım ki suyu daha lezzetli olsun. Gördüğünüz gibi yağsı zaten üzerine çıkmış. Ben bugün fazlasıyla su ekledim ama normalde biraz daha az ekleyebilirsiniz. Ben aynı suyla tavuklu pilav da yaptım bugün. Çocuklar çok seviyor diye. Zaten etinden de ayırmıştım. Çünkü çorbayı fazla etli sevmiyorlar. O yüzden ben pilavına kattım çoğu etini. Suyunu da süzeceğim. Hazır bir şekilde elimin altında olsun. Sizlere de tavsiyem süzmeniz. Çünkü içerisinde küçük parçalar, böyle kemik parçaları falan kalabiliyor. Süzüp temiz temiz kullanın. Ve gördüğünüz gibi yağsı üzerine birikti. En lezzetli yeri. Tavuk etlerimi dittim. Soğuduktan sonra şimdi tencereme bir tatlı kaşığı kadar tereyağı aldım ve biraz sıvı yağ ekleyip tereyağımı eritmeye alıyorum ilk etapta. İnanın yapılışı çok kolay bir çorba. Çok az malzemeli. Ama dediğim gibi şifa deposu resmen, böyle harika bağışıklık sisteminizi güçlendiren bir çorba yani. Tereyağım eridikten sonra içerisine 2 yemek kaşığı unu ilave edip çok hafif kavuracağım. Yani böyle kokusu çıkana kadar kavurmayın asla. Böyle 1-2 çevirmeniz yeterli. 1 dakika kadar ancak yani. Gördüğünüz gibi çok hafif kavurdum. Üzerine ilk etapta biraz tavuk suyumdan ilave edeceğim. Ama hepsini birden dökmüyorum. Neden derseniz topaklanmasını istemiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi yaklaşık 1 su bardağı kadar ilave ettim. Hemen karıştırıyorum. Zaten suyum da sıcak olduğu için Topaklanmıyor, hemen koyulaştı. Daha sonra suyumun tamamını ilave ettim. Bu arada ben bütün suyum tavuk suyu arkadaşlar. Yani yarı normal suyla karıştırmadım. Bütün lezzeti içerisinde olsun diye sadece tavuk suyu kullandım. Çırparak kaynamaya alıyoruz. Suyumuz zaten sıcaktır. Çok kolay, kısa bir sürede kaynamaya başlıyor. Bu esnada kesinlikle ama kesinlikle ısrar ediyorum, bu konuda çok önemli. Tuz ilave etmeyin arkadaşlar. Tuzunu ve sirkesini en son ilave edeceğiz. Tavuk parçalarını ilave ettim. Başta da dediğim gibi bizimkiler tavuk etini fazla çorbanın içinde sevmiyorlar. O yüzden tavuğun fazlasını pilava kullandım ama siz seviyorsanız bütün diktiğiniz tavuğu çorbaya ilave edebilirsiniz. Kaynamaya alıyorum tavuklarla birlikte. Bu arada çorbam kaynarken ben de terbiyesini hazır edeyim. Yaklaşık 1,5 çay bardağı kadar yoğurdumu derin bir kaseye aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta sarısı ilave edeceğim ve 1,5 limonun suyunu sıktım arkadaşlar. Böyle bol limonlu, bol sarımsaklı, sirkeli bir çorba olacak. Şöyle hafif bir karıştırdıktan sonra limon suyumu da ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. İçerisinde un topakları kalmamalı arkadaşlar. Daha sonra sarımsaklarını rendeleyeceğim. Sarımsak sayısı size kalmış aslında. Benim sarımsaklarım böyle biraz inceydi. Küçük sayılmazdı ama inceydi. O yüzden gördüğünüz gibi 5-6 adet kullandım ama sizin sarımsaklarınız büyükse en az 2 diş rendelemenizi tavsiye ederim. Ne kadar bol olursa o kadar lezzetli ve şifa dolu olur. Bütün sarımsaklarımı rendeliyorum terbiyenin içerisine. Tekrar çırpıyorum. Sarımsaklarımı içerisine iyice karıştırıyorum. Terbiyem hazır sayılır. Ama bu şekilde çorbaya ilave etmeyeceğiz. İlk önce bu terbiyeyi ılıştırmamız lazım. Onun için çorbamızın sulu kısmından, böyle etsiz kısmından birkaç kepçe alıp böyle 2-3 kepçe kadar terbiyenin üzerine ilave ediyorum. Karıştıracağım. Yani maksat terbiyemizi ılık hale getirmek. Güzelce bir karıştırıyorum. Ve yavaş yavaş karıştırarak çorbama terbiyemi döküyorum. Bir yandan da karıştırıyorum ki kesilme, topaklanma olmasın.
Kasenin dibinde kalan sarımsak rendeleri vardı. Ziyan olmasın diye tekrar çorbadan birkaç kepçe ekleyip çaykalayıp döktüm tekrar. Sizlere de tavsiyem bu yönde. Bir taşım daha kaynamaya alıyoruz çorbamızı. Ve servis etmeye artık neredeyse hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi çok az zaman alan, çok az malzemesi olan bir çorba ama lezzeti anlatılamaz. Kesinlikle deneyin diyorum. Şimdi kaynamaya başladı. Çeyrek çay bardağı sirke ilave ettim. Ben elma sirkesi kullandım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş döküyorum. Ve tuzunu ekledikten sonra hemen ocağın altını kapatıp kenara alıyoruz çorbamızı. Çünkü bu aşamalardan sonra, yani sirkeyi ve tuzu ilave ettikten sonra kaynamaya devam ettirirseniz çorbanız kesilir. O yüzden ona çok dikkat edin. Sirke ve tuzu ekledikten sonra hemen altını kapatıp tencerenizi bir kenara alın. Gördüğünüz gibi asla kesilme vesaire yok. Kıvamı da oldukça güzel. Tam olması gereken yoğunlukta. Sarımsağın ve sirkenin kokusu bütün evi sardı ama lezzeti müthiş yani. Gerçekten abartmak istemiyorum ama deneyince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Küçük bir tavaya biraz sıvı yağ, biraz tereyağı ve toz kırmızı biber ilave ettim. Bunları birlikte eritip çok hafif bir kavurdum. Servis ederken üzerine dökeceğim birkaç damla yağdan ama isteyenler yağsız da tüketebilir. Eşim mesela yağsız seviyor. O yüzden ben direkt tencerenin içine dökmüyorum. Servis ederken isteyenlere ilave ediyorum. Tereyağım da hazır. Çorbanın üzerine dökebilirim. Gerçekten lezzeti mükemmel bir çorba. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Hele ki bu mevsimde, bu dönemde hepimiz kritik bir dönemden geçiyoruz. Lütfen herkes dikkatli olsun elinden geldiğince. Mesela ben Fransa'dayım. Biz de burada mesela dışarı sokağa çıkma yasağı var. Her şeyi evde, elde, kendi imkanlarımızla yapmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğunca hiç çıkmamaya çalışıyoruz. Yani ekmek almaya dahil çıkmamaya çalışıyoruz. Lütfen hepimiz aynı şekilde dikkat edersek Allah'ın izniyle bunu da kolaylıkla atlatırız diye düşünüyorum. Herkes kendine düşeni yaparsa hiçbir sorun kalmaz diye umuyorum. Evet, bu çorbayı kesinlikle ama kesinlikle bu dönem denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet, umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese şifa olsun, afiyet olsun. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve lütfen yandaki zil işaretine tıklayın. Böylelikle ben ne zaman video yüklesem sizlere bildiri gidecektir. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.